Toraja halkı için ölüm hayatın sonu değil, ruhun atalar diyarına yani Puya'ya doğru başlayan kutsal bir yolculuktur. Sevdikleri vefat ettiğinde onları hemen gömmezler. Önce Tomakula denilen bir dönem başlar. Vefat eden kişi hala hasta kabul edilir, evde tutulur, ziyaret edilir ve bakım görür. Ancak bu bekleyişin ardından ruhun huzura ermesi için düzenlenmesi gereken en önemli ritüel başlar. Rambu Solo. Rambu Solo yalnızca bir cenaze töreni değil, aynı zamanda bir sosyal yardımlaşma, onurlandırma ve dini sorumluluk biçimidir. Törende kurban edilen bufalolar ruhun Puya'ya olan yolculuğunda bir niye olur. Ne kadar çok bufalo kurban edilirse yolculuk o kadar hızlı ve onurlu kabul edilir. Özellikle Tedong Bonga denilen nadir türler bazen on binlerce dolara alıcı bulur. Törene katılan herkes yanında bir şey getirir. Pirinç, domuz, manda ve tıpkı bizim düğünlerdeki takı listesi gibi kim ne getirmiş dikkatle kaydedilir. Bu hem sosyal bir bağ hem de gelecekteki törenlerde bir çeşit karşılıklı dayanışma hesabıdır. Bu sistem Toraja halkı arasında nesiller boyunca süren bir yardımlaşma kültürünü ayakta tutar. En dikkat çekici olan ise şu: bu törenler Hristiyanlığı benimsemiş bir toplum içinde gerçekleşiyor. Ancak ev sahiplerinden birinin Müslüman olması bize inançların bu topraklarda nasıl iç içe geçebildiğini ve geleneklerin dinlerden bile daha güçlü bir bağ kurabildiğini gösteriyor. Bu videoda sadece bir ritüel değil, bir halkın ölüm karşısındaki direncini, inancını ve dayanışmasını izleyeceksiniz.